Nefisceherşey kanalından herkese merhaba. Yeni yılınız kutlu olsun. Mutlu, huzurlu, bereketli yuvanız olsun. Sevdikleriniz yanınızda olsun. Gözyaşlarınız olursa mutluluktan olsun. 3 aylarımız mübarek olsun. Hepimize hayırlara vesile olması dileğiyle güzel bir menüyle karşınıza geldim. Her sofraya yakışacak, davet sofralarınıza, kendinize, gün sofralarınıza yapabileceğiniz ıslak kek sosu farklı ve çok güzel pişmeyen 3 çeşit haydari yapıyoruz. Öncelikle ıslak kekimizi hazırlayalım, fırına verelim. Malzemelerimiz 3 yumurta, 1 su bardağından eksik, şekerle birlikte mikser yardımıyla bir güzel çırpalım. Bu arada unumuzu eleyerek kullanıyoruz. Daha güzel havalanacak, malzemeler daha güzel karışacaktır. 1,5 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1,5 paket kabartma tozu ilavesi yapalım. 3 yemek kaşığı kakao ile birlikte bir güzel eleyelim. Karışımı mikser yardımıyla akışkan kıvam olacak şekilde çekelim. Karışımımız hazır. Borcamı 1 yemek kaşığı sıvı yağla birlikte bir güzel yağlayalım. Bütün her yerini yağlayalım ki yapışmasın. 180 derece fırında kontrollü olarak pişirelim. Daha sonra sosumuzu hazırlıyoruz. 1 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı pudra şekeri, yarım çay bardağından az şeker, 1 dolu tatlı kaşığı salep. 3 su bardağı sütle birlikte karıştırarak ocakta pişirelim ve ılımaya alalım. Salepli olacak, aynı zamanda salep kokusu çok güzel bir aroma verecek. Sosumuzu pişmeye bırakalım. Hemen mezemizin tarifine geçelim. Haydari yapıyorum. Bildiğiniz haydarilerden farklı bir tarif. Havuçlu, kerevizli ve kırmızı pancarlı haydari yapıyoruz. Pratik, pişmeyen bir tarif. Güzelce sebzelerimizi yıkayalım. Kerevizi kararmaması için limon yardımıyla bir güzel ovuşturalım. Ve bütün malzemeleri ayrı ayrı rendeleyerek ayrı ayrı kaplara alalım. Havuç, kereviz ve pancar aynı şekilde rendeleyelim. Dediğim gibi kaplara ayrı ayrı alalım. Bu arada sağlıklı sebzeleri paylaşmayı seviyorum. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Dilerseniz bu tarifi hafif yağda soteleyerek de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde de benim gibi sebze severlere çok yakışacak bir tarif. Bu arada sos pişti. Sosu soğuması için balkona aldım. Haydari'nin sosunu hazırlayalım. Bir dilim süzme peynir, 2 dolu yemek kaşığı süzme yoğurt kullanıyorum.
2 adet sarımsak, rendelenmiş ya da ezilmiş sarımsak kullanıyorum. 1 yemek kaşığı ezilmiş ceviz ilavesi yapalım. Sarımsağı da yeşillikler, maydanoz ve dereotu var. Hepsini su yardımıyla biraz ezelim. Ezilen yoğurtlu sosumuzun içerisine tuz ve bolca kuru nane ilavesi yapıyorum ve ısıtılmış zeytinyağı kullanıyorum. Çok yakışıyor. Hepsini bir güzel karıştıralım. Kıvamı bu şekilde olacak. Fazla koyu ya da fazla akışkan olmamalı. Yoğurtlu sosumuzu kereviz, havuç ve kırmızı pancara eşit miktarda karıştıralım. İnanılmaz lezzetli ve renkleri de bir o kadar güzel. Tarator tadında, meze tadında, ezme tadında çok lezzetli bir tarif. Dilediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Ben güveçlerde sunum yapmak istiyorum. Dilerseniz portakal kabuklarının içerisine ya da salata tabaklarında ayrı ayrı yapabilirsiniz. Üzerine hakiki zeytinyağı gezdiriyorum. Ceviz ve narlarla birlikte yeşilliklerle beraber süsleyerek servis edebilirsiniz. Et yemeklerinin yanına ve misafir sofralarınıza yakışacak çok güzel bir tarif. Nar da ayrıca bir lezzet katacak ve görsel şölen yaratacak. Bu arada kekimiz de pişti. Kürdan testi yapıyorum. Çatalla ya da kürdanla yapabilirsiniz. Fazla kekimizi ezmeden çatal yardımıyla delikler açalım. Tam ortadan ikiye bölelim ve büyük dilimler halinde daha güzel, görüntüsü de daha güzel olacaktır. Hem de parçalanmayacak. Gerçekten akışkan sosuyla, salepin o müthiş aromasıyla çok güzel bir ıslak kek. Sosumuz ılık. Her yerine güzelce gezdirelim. Ben sos piştikten sonra içerisine bir adet vanilya ve bir adet çikolata ilavesi yaptım. O da ayrıca bir aroma ve lezzet verdi. Karıştırdıktan sonra her yerine gezdirelim. En az 2 saat buzdolabında dinlendirelim. Sunumlarımız da hazır. Mezelerimizle birlikte ıslak kekimiz de hazır. Narla, cevizle, Hindistan ceviziyle süsleme yapabilirsiniz. Dilerseniz sade olarak tüketebilirsiniz. Yumurtasız sosuyla muhteşem bir lezzet. Şöyle de içini göstermek istiyorum size. Harika bir lezzet. Umarım tariflerimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı ve sokak canlarını unutmayın.
Hepsini bitir annem, tamam mı? Hepsini bitir sen. Oh yerim yerim. Afiyet olsun sana. Afiyet olsun benim minnakıma. Oy oy oy, nasıl da iştahlı yiyorsun. Bye.